O günü unutamam. 29 Aralık 2011. Saat 11. CNNTürk'te Medya Mahallesi'nin konuğuydum. Ayşenur Aslan'la yayına hazırlanırken internete baktım, ortalık yıkılıyordu. 12 saat kadar önce Roboski'de korkunç şeyler yaşanmıştı. Ne olduğunu henüz tam kimse bilmiyordu ama bir hava taarruzu yaşandığı ve çok sayıda can kaybı olduğu belliydi. Ayşenur odasında Türk kanalları açıktı. Hiçbirinde tek bir satır yoktu. Bunun üzerine CNN International'ı açtım. Amerikalı gazeteciler olayın detaylarını anlatıyordu. Türkiye'de yaşanan olay CNN'in Amerikan versiyonunda vardı, Türk versiyonunda yoktu. Ayşenur'un huzursuzluğundan kanalın o konuya girme, resmi açıklamayı bekle diye baskı yaptığını anlıyordum. Oysa işin saklanır yanı kalmamıştı artık. Konuğu da susturamazlardı ya, yayın başlayınca direkt Şırnak'ta bir saldırı oldu, 30 civarında ölüden söz ediliyor diye konuya girdim. Bunca yılın gazetecisi Ayşenur durur mu? Resmi açıklama bekleniyor denilebilir ama Şırnak valisi açıklama yaptı diyerek hem seyirciye hem kanal yönetimine mesaj verdi. O an stüdyonun arkasında bir hareketlenme başladı. Ayşenur benimle sohbeti sürdürürken bir yandan da kulaklığından yükselen sesleri dinliyordu. Sonradan öğrendim ki kanalın yöneticisi rejiyi basmış. Ayşenur'un kulaklığına girmeyin o konuya demedim mi diye bağırıyormuş. Kanal bir haber kanalıydı. Yöneticinin görevi de haber vermekti. Ama korku o kadar büyüktü ki haberi vermek şöyle dursun, duyulmasın diye çırpınıyordu. Hem de tarihin en büyük katliamlarından biri yaşanırken. Resmen canlı yayında sansürü yaşıyorduk ama aldırmıyorduk. Dünya saldırıyı konuşurken CNN'in altyazısında validen açıklama başlığı duruyordu. Ne açıkladığını bile yazmaya cesaretleri yoktu. Derken stüdyoya bir görevli gelip Ayşenur'un önüne bir not bıraktı. Ayşenur nota şöyle bir göz atıp Roboski'yi konuşmaya devam etti. Bunlar 9 yıl önceydi. O gün haberi verdirmeyen zihniyet sonunda ceza da verdirmedi. Devlet hata yapmışız, olur böyle şeyler deyip katliamın üzerine örttü. Bombaların düştüğü yerden bugün hala kan sızıyor. Roboski'de öldürülenler hala sorumluların hesap vermesini bekliyor.